Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Tolga. Doktor Gozunden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Meizu on altı kutu açacağız. Ve fiyat performans cihazları hakkında biraz bahsedeceğim. Cihazı yeni aldım arkadaşlar. Nisan ayında aldım. Dayanamadım, kutuyu açtım açıkçası. Sizle beraber şey yapacaktım. Ama cihazın daha jelatini falan hiç sökmedim. Biraz kullandım ama. Şu anda Meizu on altı nasıl? Bir buçuk sene geçmiş bir cihaz. Daha önümüzde birkaç hafta önce iki bin yüz liraya satılmış bir cihaz. Alınır mı? Alınmaz mı? Ha, bu arada haber geldi. Flyme sekiz nokta bir ve Android on güncellemesi de alacak cihaz. Evet, çıkartalım cihazımızı. Cihazla beraber kullanacağım için temperli cam aldım. Bunu çok beğendim. Bundan da bahsedeceğim. Bir tane de kılıf aldım arkadaşlar. Ee, temperli camda şöyle bir şey var arkadaşlar. İki tane cam çıkıyor. Bir tane de arka koruyucu çıkıyor. Bir de ultraviyole sıvı var. elli T L'ye aldım ama gayet kaliteli. Yani beni şaşırttı. Bir de anti mavi ışık engelleme özelliği var. Çok çok iyi yani. Yani bir elli lira veriyorsun. İki tane ön cam. Bir tane de arka tarafa karbon fiber dokulu şey veriyor. Ve de çerçeveyle takılıyor. Normalde ben, e, ekran koruyucuları çok iyi takarım Allah'ın izniyle. Ben de size onunla ilgili bir video çekmek istiyordum. Nasıl takılır, nasıl yapmamız gerekiyor. Yani o yüzden almıştım ama bununki çok basit olacak. Basit olacağı için size çok faydası olmaz. İnşallah başka bir telefona. İnşallah başka bir telefona daha iyisini çekeriz. Böyle kolay, basit olmayan bir yöntemle. Şu anda kullandığım cihaz yedi T arkadaşlar. Videoyu da yedi T ile görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Kamerada yani Flyme yedi nokta bir ve Android sekiz kullanıyor. Gündüz çekimlerinde bariz on altı T H yedi T'den iyi. Yani OnePlus yedi T'den iyi. Gece çekimlerinde yedi T iyi. Tripoda koyup gece modunu alıp tripod destekli çektiğiniz zaman iki cihazda da on altı T H yine iyi. Yani normal gece çekiminde yedi T öndeyken tripodlu da ve gündüz çekimlerinde on altı T H daha iyi arkadaşlar. Evet, cihazımızı ilk defa sizinle beraber jelatinden çıkaracağım. Burada var mı lan şey? Varmış. Bunu, önce bunu alalım. Telefon arkasına yapıştırmasa olmuyor sanki. Şuraya bir yere. Neyse, kutunun içerisine yapıştırayım arkadaşlar. Klasiktir. Her zaman kutunun iç yüzüne yapıştırırım ben bunu. Tamam, yapıştırdık.
Normalde buradaki jelatin vardı. Ben biraz kullandım, o düştü. Yani bu yeni telefon aldığınızda Meizu'da kameranın üzerindeki jelatini muhakkak çıkartın. Sonra arkadaşlar yazıyor kamerası niye böyle, kamerası niye böyle. Arkadaki jelatini çıkarmamışsınız arkadaşlar. O yüzden öyle. Daha sonra bunu çıkartalım. Veya dursun bu. Daha sonra çıkarsak da olur. Cihazımız bu arkadaşlar. Kendi teması. İnterneti de açalım. Pardon. Wi-Fi. Sesi hala çok kaliteli. Yani iki bin beş yüz üç bin seviyesindeki bence hala en efsanevi cihaz. Stereo hoparlörü olsun, ekranı olsun, arka kamerası olsun. Çok çok iyi. Bu fiyatta ne bulursunuz arkadaşlar? Ön kamerası daha iyi cihaz bulursunuz. Benzer fiyatta. Bataryası daha iyi cihaz bulursunuz. Ama performans anlamında, malzeme kalitesi anlamında, cerrahi sınıf paslanmaz çelikten bahsediyoruz. Stereo hoparlör anlamında, kulaklık çıkışı anlamında böyle bir cihaz bulamazsınız. Yani güncelleme gelince zaten diyorduk ki güncellemesi daha iyi cihaz bulursunuz. Arkadaşlar Android on aldıktan sonra zaten iş bitti yani. Daha sonra ben normalde bir video hazırlamıştım. Video geçenki vergi düzenlemesinden dolayı patladı. Size cihazlar önerecektim arkadaşlar. Realme X iki var. Hala var. üç bine üç bin yüze buluyorsanız Realme X ikiyi ka- kaçırmayın arkadaşlar. Ondan sonra Realme X T alınabilir. Mi A üç, Xiaomi Mi A üç. Meizu'nun tüm modelleri. Meizu on altı da alınabilir şu anda iki bin iki yüz iki bin üç yüz seviyelerinde. Düz normal Meizu on altı birçok cihazdan iyi. O fiyata onun gibi bir cihaz yok. Meizu X sekiz alınabilir Snapdragon yedi yüz onlu. Note sekiz keza. Realme modellerin bazılarını al-, alınabilir. Huawei Nova beş T, Huawei Honor yirmi. Bunların fiyatlarına uygun yakalarsanız alınabilir. Üst segmentlere çıktığımızda dört bin beş bin aralığında iki model önereceğim arkadaşlar. S on Lite ve L G G sekiz S. Yani açıkçası çift hat kullanmıyorsanız L G G sekiz S çok çok iyi bir cihaz. Kamerasıyla olsun, sesiyle olsun alınabilir. Yani beş bin seviyesinde bir fiyat verecekseniz Turkcell'de satılıyor arkadaşlar. Ben araştırdım. Birçok model araştırmıştım. Vergi düzenlemesiyle fiyatı artmayan tek cihaz oldu. dört bin dokuz yüz doksan dokuzdu. dört bin dokuz yüz doksan dokuza kaldı. Samsung'da evet S on Lite'ı önerdim. Huawei ve Honor serilerini önerdim. Xiaomi'de Redmi Note sekizler aşırı fazla arttı. Redmi Note sekiz Pro'lar da çok arttı. Yani Xiaomi'de alınacaksa Redmi Note dokuz S alınabilir. Daha sonra yine Snapdragon sekiz yüz kırk beşte farklı bir model tercih ediyorsanız dört bin seviyelerine L G G yedi var.
Bunlar arkadaşlar. Açıkçası yirmiye yakın cihaz sıralamıştım. Vergi düzenlemesiyle alt üst oldu hepsi. Keşke öyle bir şey çekebilseydik. Kılıfımıza gelelim. Şey zaten sonra çekeceğim. Ayrı bir video olacak. Ekran koruyucu videosunu. Bu elli T L'ye satılan kılıf. Gayet kaliteli arkadaşlar. Malzemesi de dokusu da. Sağlam bir kılıf yani. Cihazınızı koruyor. Kutu içerimize gelirsek yirmi dört watt M şarjımız çıkıyor. Daha sonra burayı açarsak sim kart iğnemiz çıkıyor arkadaşlar. Şarj aletimiz de bu kutunun içerisinde. Zaten gösteriyor şurada ne olduğunu. Şurada şarj cihazı, burada da sim iğnesi. Daha sonra da buradan belgeler çıkıyor arkadaşlar. Ve kılıfımız var burada. Bunu da gösteriyor. Yine burada nelerin olduğunu görüyorsunuz. U S B kablosu, belgeler ve telefon kılıfı. Bu kılıfı çok kullanmanızı istemem. Bazısı estetik duruyor, evet. Çok estetik, çok güzel duruyor ama koruyuculuğu yok arkadaşlar bunun. Yani sağlam tutacak bir şey değil. Ben bunu kullanmanızı önermem. Sağlam bir kılıf alın telefonunuza. Tipini güzel görmek istiyorsanız ara ara evinizde kılıfınızdan çıkarır bakar hasret giderirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Cihaz gerçekten çok iyi. Ben tavsiye ederim. Güncellemeye takılmamanızı tavsiye ederim. Bir cihaz alırken uzun vadeli olması, işlemcisinin yüksek olması, kamera donanımının, ekran donanımının iyi olması, bunlar sizin için kriter olmalı arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Burası Doktor Gozunden. Herkese hayırlı Ramazanlar.